Selamünaleyküm arkadaşlar, herkese merhaba. iki bin dört model. Kedi göz diyoruz herhalde bu pololara. Polo yüz doksan beş binde ön amortisörlerini değiştireceğiz. Ön amortisörlerinde kaçak yok fakat çok sert. Yani iyice sertleşmiş. Sertleştiği için değiştireceğiz. Neler yapıyoruz, neleri söküyoruz, neleri takıyoruz, nelere dikkat ediyoruz. Bunlardan sizlere bahsedeceğim. Videoya başlamadan önce beğenirseniz, izledikten sonra da beğenmediyseniz beğenmeme dislike tuşuna da basabilirsiniz. Beğenirseniz eğer sevinirim. Abone değilseniz de abone olmanızı sizlerden rica ediyorum. Hadi başlayalım videoya. Öncelikle aracı kaldıracağız. İki tane tekerini sökeceğiz ve devamında göstereceğim. Arkadaşlar öncelikle yapmamız gereken sökülecek olan noktalara V D kırk ya da herhangi bir pas sökücü sıkmak. Ki işimiz kolay olsun. V D kırk sıktığımız yerlerden arkadaşlar içlerinde eğer ki çok fazla aşırı çamurlu olan varsa bunu bir tel fırça yardımıyla temizleyelim. Tel fırça nasıl bir şey bilmeyenler için şu arkadaşlar. Tel fırça bu, ucundaki teller. Şöyle hatta göstereyim. Şu şekilde yanal olarak tel fırçayla o çamuru temizleyip öyle sıkalım. Bu aracın aynı zamanda salıncakları da değişecekmiş. Haberi şimdi geldi. Yani neredeyse komple ön takım yapacağız. Hep beraber sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Düzgün bir araç. iki bin dört model ama kilometrede çok aşırı fazla değil. yüz doksan beş bin, yüz doksan dört binde. Hadi işe koyalım. Viraj demir askı rotu ya da Z rot ya da viraj demir kolu. Kim nasıl diyorsa artık arkadaşlar, bunları sökerken ne kadar yağlasak da temizlesek de tabancayla sökerken eğer ki seri bir şekilde boşa dönüyorsa bu demek oluyor ki biz bunu bozuyoruz. Onun için bakın şurada yarım anahtarla tutmalık bir yeri var. on yedidir herhalde. Evet, on yedi. Şu şekilde tutabiliyoruz. Bu bir. İkincisi göbeğinde de beş alyanlık tutma yeri var. Ya da oradan tutabiliyoruz. Tutarak sökelim. Bunu tabancayla boşa çevirirsek eğer içindeki plastik ısınır, erir ve bu parça bozulur. Bakın şu anda çalışıyor. Evet. Bunu bozmayalım. Sırada fren hortumunun sekmanını çıkartıyorum.
Hafif geri itekleyerek hortumu yerinden alıyoruz. Devamında kabloları dikkatli bir şekilde kırmadan, parçalamadan, ki kırılmış zaten şurası. Yani devamında şurada yukarıda iki tane geçmesi var. Bu fren balata kablosu arkadaşlar. A B S yok bu araçta. Şimdi fren kaliperini sökeceğim. Fren kaliperini söküyoruz ve şöyle bir sürprizle karşılaşıyoruz. Gördüğünüz gibi fren hortumu kopuk, patlak, yırtık, artık nasıl derseniz. Fren hortumlarını da değiştireceğiz. Fren kaliperlerimizi söktük. Rot başlarımızı söktük, ayırdık. Viraj demir lastiklerimiz de sökülü. Yani direkt salıncakla taşıyıcılar, amortisörler kaldı. Şimdi onları alacağız arkadaşlar. Arkadaşlar salıncak olayı bu araçlarda, özellikle bu modellerde biraz sıkıntılı. Şöyle salıncağın arka burcu şu ve bu parça şöyle komple alt travezin içinde. Travezi sökmeden bunu almamız sıkıntı. Onun için travezi sökeceğiz komple. Travezi de almak için egzozu da almamız gerekiyor. Ön tarafını söktüm zaten. Egzozu alacağız. Ondan sonra travezi indirip aşağı komple hem salıncağı hem de şu arka burçlarını değiştireceğiz. Şimdi travezimizi alacağız. Ersoy da yardım edecek. Değil mi Ersoy? Bırak gel. Viraj demirini kurtar abi aksine. Tamam, eskilerini ben çıkarım. Şuraya koyalım yere. Ya da masaya mı alalım? Gel masaya gel. Yakın bir tarih direksiyon kutusu onarılmış arkadaşlar. Ve bu direksiyon kutusundan dolayı burada yüksek miktarda, altına da takoz koymuşlar şunları. Bir tanesi de şuraya düştü. Yüksek miktarda yağ oluşmuş. Onu da temizleyeceğiz şimdi. Şimdi hani her yiğidin bir yoğurt işi var ya. Eminim ki ya usta boşuna söktün travezi, niye uğraştın? Şöyle böyle diyecekler çıkacak. Bu ayrı da çıkıyordu diyenler çıkacak arkadaşlar. Bunu sökmem benim on dakika almadı. yedi sekiz dakika falan sürdü. Yani söküp bu şekilde tezgahta kendinden emin bir şekilde temizleyerek pırıl pırıl bir şekilde yapmak benim daha kolayıma geliyor. Yani benim yoğurt yiyişim de bu şekilde. Bilmem anlatabildim mi? Şimdi dağıtacağım bunu komple. Ve önce temizleyeceğim, ondan sonra yeni salıncaklarla burçlarımızı çaktıracağız ve toplayacağız.
Sen şeye fiyat vermedin değil mi? Buna fiyat vermedin.
Şu şekilde dağıtmış bulunuyoruz. Gördüğünüz gibi öncelikle ana parçamız olan travestimizi temizleyeceğiz. Gördüğünüz gibi mümkün olduğunca kendi imkanlarımla temizleyebildiğim kadar temizledim. En azından eskisinden temiz. Şimdi sıra amortisörlerimizi almakta. Yukarıdan üçer tane vidası var amortisörlerimizin. Onları almamız gerekecek. Fakat direksiyon kutusunu asmayı unutmuyoruz. Yani şuradaki fren borularını asacağız. Demir borulara. Bu kadar indirmem yeterli. Kolum yetişiyorsa sorun yok. bir, iki, üç tane vidası var. Onları da söküp amortisörlerimizi alacağız. Amortisörlerimizi hazırladık. Öbür tarafı da üzerine geçirdik. Şimdi yukarıdan tutturup alttan travezi takacağız. Devamında fren hortumları değişecek arkadaşlar. Hazır dedik sökmüşken viraj demir lastiklerini de değiştirelim. Çünkü üzerinde değiştirmek gerçekten sıkıntılı biraz. Onları da değiştirdim. Evet, şimdi travezimizi yerine atacağız. Atmadan önce eski rotülleri sökeceğim.
Bitik olan fren balatalarımızı değiştirdik. Amortisörlerimizi taktık. Travezimizi topladık komple. Ve sıra fren hortumlarında arkadaşlar. Fren hortumlarımızı da değiştireceğiz. Yağ da dot üç. Nereden anladın usta diyenler için yeşil yağ. Eski tip. Onu da değiştireceğiz. Arkadaşlar yeni taktığımız fren hortumlarında şöyle bir dış keçe var. O burada ortada geziyor. Onu şu tam oynak bölgeye giydirmemizde fayda var. Daha uzun süre ömrü olacaktır. Polomuzun fren balatalarını, viraj demir lastiklerini, salıncak rotil komple, fren hidroliklerini, amortisör, amortisör kule takozları, salıncaklarını değiştirdik. Aracımızı rot balansa gönderdik. Bir şeyler anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Umarım faydalı bir bilgi olmuştur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başka videolarda görüşmek dileğiyle.